Gönül tahtımızın eşsiz sultanı Efendimiz. Bu sırada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine ashabının arasına giriyor ve safları teker teker dolaşarak yol gösteriyordu. Bir aralık kulağına
Bugün asla biz sayı azlığından dolayı mağlup olmayız.
diye bir söz gelmişti. Mekke ve Medine ehli yan yana gelip omuz omuza vermiş, artık mağlubiyet yüzü görmeyeceklerini düşünmeye başlamışlardı. Halbuki nice sayıca az ordular, kendilerinden sayıca çok daha fazla ve daha güçlü orduların üstesinden gelmişti ve buna Bedir'den itibaren bugüne gelinceye kadar Hicaz'da şahit olmuştu. Nusret her zaman Allah'ın inayetiyle doğru orantılıydı. Onun aziz kıldığını zelil edecek kimse olmadığı gibi, zelil kıldığını aziz hale getirecek bir güç de olamazdı. Önemli olan inayet-i ilahiyeye güvenip, bir kul olarak yapılması gerekli olanları yerine getirdikten sonra da Allah'a tevekkül etmekti. Ve işte Allah Resulü böyle bir yanlış telakki karşısında çok rahatsız olmuştu. Anında sesin geldiği yöne döndü. Adeta bakışlarıyla söylenilenlerin yanlışlığını ortaya koyuyor ve ashabı arasındaki bir hatayı tasih ediyordu. Gerçekten de bu, tasih edilmesi gereken bir düşünceydi. Zira muvaffakiyet, kesret-i etbaıyla değil, ihlasla mümkündü. Nihayet Huneyn Vadisi'ne doğru bu inişte hiç beklemedikleri bir tuzakla karşı karşıya kalacaklardı. Önceki savaşlarda olduğu gibi safların yan yana gelip de artık savaşın başlayacağını düşündükleri bir sırada, vadinin iki tarafından çekirge sürüsü gibi askerler akın etmiş ve İslam askerlerini ateş çemberi içine alıvermişlerdi. Ortada ne mübareze ne de karşılıklı sözlü atışma vardı. Bugün Hevazin genel savaş kriterlerini bir kenara bırakmış, yiğitçe vuruşma yerine tuzak kurarak kestirmeden sonuca gitmeyi düşünmüştü. İslam ordusu henüz kılıcını çekmemişti. Ve zaten önde gidenlerin çoğunu da galibiyeti garanti gören Mekkeli toy delikanlılar oluşturuyordu. Çoğunun elinde silah bile yoktu veya olsa da savaşmak için yeterli değildi. Etrafına dönüp de sağına soluna bakan herkes, dört bir yanının düşman askerleriyle dolup taştığını görüyordu.
Zira Hevazinliler cepheye gelirken yanlarına aldıkları kadınlarını da develere bindirmişlerdi ve onları da arka saflarda savaş düzeninde tutuyor, yine yanlarına aldıkları koyunlarla develeri de Müslümanların üzerine doğru salıyorlardı. Huneyn'de ürperten bir manzara vardı ve bu hengamede önden giden süvari birlikleri sarsılmış ve çareyi geri çekilmekte bulmuşlardı. Onları ganimet beklentisiyle orduya katılan Mekkeliler takip ediyordu. Bu manzara diğer insanların da moralini bozmuş ve Müslümanlar adına Huneyn'de hiç beklenmedik bir çözülme başlamıştı. Belli ki bu sayılarına güvenmenin bir neticesiydi. Hatta bu arada fırsat kollayıp da kargaşa içinde Efendimiz'i öldürmek isteyenler de vardı. Nadir İbni Haris onlardan biriydi. Mekke ileri gelenleriyle birlikte Hevazin'e doğru yola çıkmış ve İslam ordusunda görülebilecek en küçük bir zaaf anında saf değiştirerek karşı tarafa geçmeyi planlamışlardı. İşte şimdi onların bekledikleri bu fırsat ellerine geçmişti ve Nadir de Efendimiz'i öldürmek için fırsat kolluyordu. Bu sırada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bineğini mahmuzlamış, müşriklerin üzerine doğru yürüyordu. Arkadan yanına yaklaşıp da kılıcını kaldıracağı sırada "Hey sen, olduğun yerde kal!" diye bir ses duydu. Bu ses o kadar derinden geliyordu ki yüreğine işlemiş ve korkudan titremeye başlamıştı. Zira sesin geldiği yöne doğru dönüp baktığında karşısında Bedir'deki gibi beyaz tenli adamlar görüyordu. Nadir'in eli kolu tutulmuştu. Kendisinde adım atacak takat bile bulamıyordu. Anlamıştı. Öldürmeye yeltendiği şahıs, Allah tarafından korunan ve meleklerle müeyyet kılınan Resulullah'tı ve kılıcını kınına koyduğu gibi oradan ayrılıp kayıplara karışacaktı. Bu arada musibeti ikileştiren sözler de dolaşıyordu. Müslüman olmadığı halde ganimeti garanti gördüğü için orduya katılan veya henüz İslam'ı olduğu gibi sindirme fırsatı bulamamış olanlar,
Bugün büyü bozulmuştur. Bu iş burada biter.
türünden sözler sarf ediyor ve diğer insanların da moralini bozuyorlardı. Bu sözler henüz müşrik olduğu halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Huneyn'e kadar gelen ve gelişmeleri uzaktan seyretmeyi tercih eden Safvan İbni Ümeyye'yi bile kızdırmıştı. Yanına koşup da
Müjdeler olsun. Muhammed ve arkadaşları hezimet yaşıyor. Vallahi de artık ebediyen ayağa kalkamazlar.
Diye seslenince yerinden kalkmış ve haberi getiren üvey kardeşi Kelde İbni Hanbel'e tepki olarak
Kes sesini ve çeneni kapa.
diye bağırmıştı.
Sen bana çöl bedevilerinin zafer haberini mi getiriyorsun? Vallahi de ben Hevazinli birinin ökçesi altında yaşamaktansa Kureyşli'nin bana efendi olmasını tercih ederim.
Bunları söylerken burnundan soluyordu ve Resulullah'ın mağlup olmasını istemiyor ve içine sindiremiyordu. Durumu tetkik içinde yanına kölelerinden birisini çağıracak ve
Git bakalım şu anda meydanda ne türlü parola hakim.
diyerek onu savaş meydanına gönderecekti. Bu sırada sağ taraftan bir ses yükseliyordu. Ey insanlar! Bana doğru gelin. Ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm. Bunda yalan yok. Ben Abdülmuttalib'in oğlu Muhammed'im. Etrafında yüz civarında ashabının kaldığı Huneyn'de yeniden maya tutacak bir çıkıştı bu ve Sultanlar Sultanı sadece ashabına seslenmekle kalmıyor, beyaz katırının üzerinde düşmanın üzerine doğru hamle yaparak ashabına yol gösteriyordu. O kadar ki Efendimizin bineğinin dizginlerini tutan Hazreti Abbas'la diğer yanında ondan ayrılmamaya and içmiş amcaoğlu Ebu Süfyan İbni Haris kanter içinde kalmıştı. Diğer yandan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Rabbi ile münasebetini de ihmal etmiyor ve savaşın yeni kızıştığı bu demlerde ellerini kaldırıp Allah'ım nusretinle imdadımıza yetişip senin bana vaat ettiklerinin hatırına muzafferiyet ihsan et. Allah'ım onlar karşısında bize mağlubiyet yaşatma. Allah'ım şayet aksi olursa bundan sonra yeryüzünde sana ibadet eden kimse kalmaz. Allah'ım hamd sadece sana takdim edilir. Sıkıntı veren haller sana arz edilir ve yardım da sadece senden dilenilir diye dua ediyordu. Bu sırada Cibril Emin'in inşirah veren sesi duyuldu.
Önünde deniz ve arkasında da Firavun olduğu gün, deniz yarılıp da dalgalarından kurtulduğunda Allah'ın Hazreti Musa'ya öğrettiği kelimelerle ona dua edin.
Diyordu. Resul-i Kibriya'ya inşirah veren cümlelerdi bunlar. Ve aynı zamanda sahili selamete ulaşacağının müjdesini ihtiva ediyordu. Ancak yine de esbaba tevessülde kusur gösterilmemeliydi ve bu manada iş sanıldığından da ciddiydi. Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem yanında bulunan Hazreti Abbas'a dönüp "Ey Abbas!" diye seslenecekti. Ensar topluluğuna seslen. Ey Hudeybiye'de ölümüne söz verenler! Ey Bakara suresinde cömertlik ve misafirperverliği anlatılanlar diye onlara nida et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emreder de Hazreti Abbas bu emri yerine getirmez miydi hiç? Artık Huneyn Vadisi'nde onun gür sesi yankılanıyordu.
Ey Ensar! Ey Semure halkı! Ey Bakara ashabı!
Benzeri bir uyarıyı Abdullah İbni Mesud için de yapmış, "Ensar ve muhacirler nerede?" diyerek onları çağırmasını istemişti. İbni Mesud gibi bu sesi dalga dalga yayanlar da o gün Hazreti Abbas'a eşlik ediyordu.
Ey Ensar topluluğu! Ey Hazretliler! Anam babam size feda olsun. Resulullah'ın bulunduğu yerden hiç kaçılır mı?
Diyor ve arkasını dönüp de geri çekilenleri davet ediyordu. Gerçekten de bu maya tutmuştu. Bu çağrıyı duyan herkes
Lebbeyk ya Resulallah. Hepimiz seninle birlikteyiz.
deyip kovanına dönen arılar gibi er meydanına koşuyor ve Resulullah'ın sesini duyan her sahabi geri dönüp düşmanın üzerine yürüyordu. Bunu gören Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "İşte esas savaş şimdi başladı" buyuracaktı. Hala bineğinin üzerinde düşman üzerine doğru ilerliyordu. Bu minval üzere devam ederken eğilerek yerden bir avuç çakıl taşı alarak düşmanın üzerine savuracak ve Yüzler kara olsun. Amin. Onlar asla nusret yüzü görmesinler. Muhammed'in Rabbi adına hepiniz yerle bir olun diye dua edecekti. Sanki her bir taş kükremiş bir küheylan gibi düşmanın üzerine yürüyor ve onlar da bunu karşı konulamayacak bir ordu gibi görüyorlardı. Yeniden düşmanın üzerine yürüyen ashab, o gün Resulullah kadar cesaretli ve onun gibi korkusuzca düşman üzerine yürüyen bir başkasına daha şahit olmayacaktı. Resulullah çizgisine gelinmişti ya, artık üzerlerinde tarifi imkansız bir huzur, başka yerde bulamayacakları kadar engin bir itminan vardı. Daha önceki kritik noktalarda olduğu gibi yine üzerlerine sekine inmiş ve savaş meydanının sıkıntılarını bütünüyle unutup gitmişlerdi. Bu arada semada büyük bir gök gürültüsü kopmuş ve bu gürültünün hasıl ettiği korku düşmanı can evinden vurmuştu. Semadan vadiye doğru yayılan bir sevkiyat vardı. Allah Celle Celaluhu beş bin melekle müminlerin kuvve-i maneviyesini takviye etmek için görünmeyen ordular göndermişti. Bölük bölük geliyor, başlarına sardıkları sarıklarının ucunu omuzlarından sarkıtarak düşmanın kalbine korku salıyorlardı. Hatta o gün Hevazinlilerden bu korkunun tesiriyle arkasına bile bakma cesareti bulamadan kaçıp Taif kalelerine sığınanlar vardı. Aynı zamanda Efendimizin avucuna alıp dağıttığı çakıl taşlarının her biri sanki müşriklerden her birinin gözüne isabet etmiş ve bu sebeple onlar önlerini bile göremez hale gelmişlerdi. Gözü kara Malik ve Hevazin ordusu için artık zaman hezimet zamanıydı. Geçici bir dağılmanın ardından şimdi karşılarında balyoz gibi başlarına inen bir ordu vardı ve çareyi kaçmakta buluyorlardı. Bu sırada Safvan İbni Ümeyye'nin gönderdiği köle de yanına gelmiş ve meydandaki parolanın
Ya Beni Abdirrahman, Ya Beni Ubeydillah, Ya Beni Abdillah.
olduğunun haberini getirmişti. Zira o gün bunlar İslam mücahitlerinin parolasıydı. Bunun üzerine Safvan
Muhammed galip geldi. Çünkü bunlar onların savaş meydanındaki parolasıydı.
diyerek rahat bir nefes alacak ve teselli olacaktı. Bir aralık Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkasına dönecek ve Ey Şeyb! Bana yaklaş! Diye seslenecekti. Bu sözden Şeybe İbni Osman'dan başka kimse bir şey anlamayacaktı. Zira o sırada arkasında onu öldürmek için yanına sokulmaya çalışan Şeybe İbni Osman vardı. Sağından yaklaşmış, Hazreti Abbas'ı aşmaya cesaret edememiş ve sol tarafından saldırmayı düşününce de burada bulunan Ebu Süfyan İbni Haris'ten fırsat bulamamıştı. Tek çare olarak arkasından yaklaşarak ansızın saldırıp babasıyla amcalarının intikamını almak istemişti. Ama bu sırada önünde şimşek gibi çakan alevler yükselivermiş ve kılıcı elinde kala kalmıştı. Eliyle gözünü kapatıyor ve korkudan geri geri gidiyordu. Zira alaca atlar üzerinde hiç tanımadığı suvarileri görmüş ve korkusundan yüreğinin yağı erimişti. Resulullah'a yaklaşıp da artık ona herhangi bir kötülük yapamayacağını ve buna bir başkasının da muktedir olamayacağını anlamıştı. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilahi inayet altında korunuyordu. Buraya kadar yeryüzünde herkes Müslüman olsa bile kendisinin böyle bir tercihte bulunmayacağını düşünen Şeybe İbni Osman için vakit gelmiş gözüküyordu. Ve kendisini çağıran efendiler efendisinin yanına doğru ilerlemeye başladı. Resulullah önce mübarek ellerini Şeybe'nin göğsüne koydu, sonra "Allah'ım ondan şeytanı uzaklaştır" diye dua etti. Şeybe İbni Osman çoktan erimeye başlamıştı. İçinde fırtınalar kopuyordu ve başını kaldırdığında artık Resulullah'ı kendisi için en değerli şeylerden daha fazla seviyordu. O da öldürmek için gelmişti ama şimdi kendisi yeniden diriliyordu. Resulullah tekrar seslendi. Ey Şeybe! Hadi şimdi küffarla savaş! Bu ne büyüklük, bu ne müsamaha, bu ne güvendi. Bir anda insan sarrafı gönüller sultanının elinde en katı kalpler bile muma dönüveriyordu. Üstelik bu kişiler onu müdafaa adına karşı tarafa hücum edip kılıç sallıyordu.
Nil Prodüksiyon sundu.
Günaha bulanmış hayatlar, kaybolmuş benlikler, çorak gönüller, onunla yeniden hayat buldu. Karanlığın ortasında doğan güneş, çöle inen nur, bir rahmet peygamberi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.